Taş dikim
Evet, bahçe tasarımcısı Aytül Temiz hanımefendi şu an konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alişan Bey. Nasılsınız?
Rengarenk, sağ olun, teşekkür ederiz. Rengarenk çiçekler.
Ay evet ya. Onları giderken alacağım pembeyi.
Herkes penceresinin önüne, bahçesi olan bahçesine bu çiçekleri ekiyor. Yaz geldi artık.
Tabii.
Şimdi sizden çiçek bakımı ile ilgili bilgiler alacağız.
Öncelikle Mayıs ayı tabii ki dikim için çok değerli bir ay. O yüzden şu anda programı yaptığımız için izleyenlerimiz de çok şanslı. Çünkü aslında bahçe ve balkonları yenilediğimiz bir dönem içindeyiz. Daha çok genelde bize mevsimlik çiçeklerle ilgili soruyorlar Demet Hanım.
Hmm.
İşte güneş nerede, gölge nerede, hangi tür nasıl değerlendirilmeli? Teraslarla bahçeleri biraz daha farklı değerlendiriyoruz. O gün ben bu yüzden programımıza özellikle farklı türleri getirmek istedim. Böylece herkes güneş ve gölge alanlara göre sezonluk mevsim çiçeklerini daha iyi değerlendirebilirler.
Bu ne mesela?
Sizin elinizdeki cam güzeli dediğimiz tür.
Aa, Faruk cam güzeli.
Çok güzel.
<laughs> Ben bu cam güzeli.
Yarı gölgeyi de çok seviyor. Farklı renk tonları da var.
Öyle mi?
Bakın mesela burada biraz daha pudra pembe tonlarında olanı
Demet'in elinde
Ha.
görebilirsiniz.
tuttuğu çok güzel görünüyor.
Yavru ağzı olanları var, düz renk olanları var. Ben bugün biraz daha bunlar nadir bulunuyor ama alıcılı tonları bence daha gösterişli ve güzel duruyor çiçek olarak.
Bunlar yarı gölge seviyor.
Evet, yarı gölge seven türler pencere önlerinde çok rahat kullanabilirler ve çok yıllık bir bitkidir. Aldıkları zaman eğer kışın da iyi bakarlarsa iç mekanlara taşıyıp, çünkü biliyorsunuz İstanbul ve diğer ilçelerimizde ve illerimizde zaten kış dönemi çok soğuk geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onları böyle bir sera alanı olabilir, depo olabilir, evin içine taşırlarsa o zaman gerçekten bitkileri bir sonraki senede kullanabilirler. Bazı mevsimlik türlerimiz çünkü sadece sezonluk oluyor.
Ha.
Mesela petunyaları alıyoruz. Genelde çok satılıyor. Çünkü petunyalarda özellikle çok fazla iri çiçekler görüyoruz. Ama bunlar da mesela gölgeyi çok seven bir tür. Güneş geldiği anda yanıyorlar. O yüzden aslında biraz böyle hangi çiçek neyi sever gerçekten hakim olup araştırmak lazım.
Onlardan bahsedelim. Güneş seven ve gölgeyi seven çiçekler.
Evet. Şimdi petunyalar mesela gölgeyi seviyor. Onların da böyle mor, pembe, beyaz, kırmızı farklı renk tonlarında olan özellikli formları var ve aynı zamanda da sakız sardunya gibi saksılardan sarkan türleri var. Eğer teraslarında asım yapabilecekleri bir grup varsa evet onu da gösterelim.
Bu mu?
Bu da çok farklı bir tür. Şimdi sardunyalarda, petunyalarda hayır kokmuyor.
Kokuyor mu o? Ha, görüntü.
Ondan sonra ama çiçekleri küçük küçük ve çok güzel. Bugün kokulu bir tür olarak aslında balkonlarımızı biraz da koruyucu olması adına size fesleğen getirdim.
Evet.
Fesleğen de biliyorsunuz böyle sivrisinekleri koruyucu bir etkisi var, öyle söylüyorlar.
Ay ne severim. Oh.
Dolayısıyla fesleğeni de mutlaka bence bir masanın üzerinde bulundurmakta fayda var.
Sivrisinek kovar değil mi?
Evet, aynen öyle. Biraz bazı bitki türlerinin antiseptik özelliği olabiliyor. Mesela lavantalarda koyduğunuz zaman bahçeye böcekler genelde daha az gelirler. Bazı türleri gerçekten böcekler de çok tercih etmiyor.
Bu da anneanne çiçeği ya.
Elimizdeki evet, sardunya. Böyle demenizin sebebi aslında ne biliyor musunuz? Çok enteresan.
Çocukluğum geliyor aklıma.
Evet, hepimizin çünkü çocukluğunda anneannelerimiz, babaannelerimiz aslında ne yapıyorlardı? Sardunyanın bir yaprağını komşuda görüp kırıp Eve gelip çay bardağının içine suyu da koyup bekletip bir iki hafta sonra toprağa dikiyorlardı ve sardunya oradan çiçek açıyordu. Aslında dikimi ve çoğaltılması çok kolay bir tür. O yüzden eski dönemlerde bitki satışları bu kadar olanaklı değilken ve üreticiler daha azken büyüklerimiz de aslında kendi komşularından da faydalanarak bir bitki alışverişinde bulunuyorlardı.
Doğru.
Ondan aslında yani atalarımız arasında en yaygın bilinen türlerden biri sardunyadır. Hatta tarihi köken olarak da şöyle bir özelliği var. Türklerde biri evde hasta olduğu zaman evin önünde gürültü yapılmasın diye pencerenin önüne sardunya bitkisi koyarlarmış.
Allah Allah bak ya. O bile adetmiş.
Evde hasta var ses çıkartmayın diye.
Mesaja bak.
Aslında yani bitkilerin de hayatımızda böyle anlamlı bir önemi var güzellik estetiği dışında.
Tüh, şunlar ne?
Bunlar volkan taşı Demet Hanım. Şöyle anlatayım. Biz bunları genelde ponza taşı da diyoruz. Hem dekoratif amaçlı toprak üstüne kullanıyoruz bahçe tasarımında. Hem de bitki dikerken saksıların dibine kullanıyoruz. Bugün ben aslında bir bitki dikimi de göstermek istiyorum.
Hadi bir dikelim ya.
Ne işe yarıyor mesela bu?
Şimdi bu bitkinin aslında süzek bir şekilde toprağının iyi drene edilmesini sağlıyor diyebiliriz. Şimdi normalde saksıların bazılarında, bugün benim mesela getirdiğim saksıda şöyle gösterebilirim. İçeride delikler var. Dolayısıyla toprak suyu koyduğunuzda drene olabiliyor. Ama içi delikli olmayan bir saksı aldığımızda, ki genelde hediye bitkiler bu şekilde gelirler. Su altta kaldığı için bitkinin köklerinde çürüme meydana geliyor.
Ha.
Şimdi biz bitkinin köklerinde çürüme olmaması için ve suyun da süzebilmesi için aslında saksı delikli bile olsak mutlaka bu taşlardan şu şekilde hemen saksımızın dibine doğru diziyoruz. Şöyle gösterelim.
O kadar severim ki
Bak Ayça Hanım
Evet.
çiçekleri, bitkileri.
demiş ki İstanbul'da balkonuma begonvil aldım ama Çeşme'deki yazdığımdaki gibi büyümedi, ne yapmalıyım? O Çeşme farkı aşkım.
Evet, şimdi <laughs> Begonvil İstanbul'da maalesef yaşayamıyor. Çok zor İstanbul için. Çünkü kış dönemini hiç sevmiyor. Yani kar yağan bir yerde, don olan bir yerde, sıfırın altına düşen derecelerde Türkiye'nin her yerinden izleniyor.
Ha.
Programımız yurt dışında da izleniyor. O yüzden mutlaka belirtelim. Sıfırın altı, 5 derecenin altı olan yerlerde maalesef begonvil'in yaşama şansı yok.
Begonvil yetişti.
O yüzden işte begonvil zaten hep Bodrum'la anarız, sıcak yerlerin iklim türüdür.
Doğru. Şarkısı bile var Sezen Aksu'nun.
Dolayısıyla İstanbul'da gitmiyor.
Onu alta döşedik şimdi.
Evet, bunu alta döşedik.
Sonra?
Döşedikten sonra şöyle şuradan toprağımızı alıyoruz. Ben bitki dikerken asla eldiven kullanmıyorum. Toprakla temas etmek çünkü aslında elektriğimizi alıyor.
Değil mi?
Özellikle yoğun çalışan, stresli hayatı olan, pandemi döneminde de biliyorsunuz aslında hepimiz evlerdeyiz ve dolayısıyla toprakla daha çok haşır neşir olduk.
Doğru.
Evlerimizi güzelleştirmeye özen gösteriyoruz. Bu şekilde toprakla elleriyle alıp bitkileri dikerlerse hem toprağın aslında nemini hissedecekler. Bu da çok önemli bir şey. Kısaca anlatayım. Şimdi toprağı sıktığınızda mesela bu nemi çok güzel bir toprak. Ben buraya özel getirdim. Bakın şöyle hafif dağılıyor ama bastığınızda bu hale geliyor. Yani aslında bir toprağın bitki içinde de hep sulamayı soruyorlar bize ne kadar su verelim diye. Sulama için de toprağınızın şu şekilde oluyor olması çok önemli. Bu toprağın içinde nem var demek. Bitki kökleri için yeterli olan bir şey. Ama toprağın çok balçık olması, suyun üstünde birikmesi bizim hiçbir zaman aslında istediğimiz şeyler değil. O yüzden mutlaka toprak nemini koruyoruz. Sulama için de evde ne kadar güneş aldığına bağlı aslında.
Sulama suyunun yeterliliği. Dolayısıyla mutlaka 2 günde bir bitkilerin kökünü mutlaka elleriyle bir kontrol etsinler. Bitkilere dokunmaktan korkmasınlar. Güneşe dönen bir bitki mutlaka sizin zaten temasınızda emin olun hissediyor. Ve ona göre de aslında daha olumlu sonuçlar geliyor.
Bitki küser mi?
Bitki küser. Nasıl küser onu da anlatalım hemen. Yerini değiştirdiğinizde genelde eğer yerinde mutluysa çok yadırgar. Enteresandır doğada mesela işte hani kedilerde de yer değişiminde sorun olur. Köpekler mesela sahipleniyorlar. Bazı bitkilerde de çok ilginç bir şekilde aynı hayvanlarda olduğu gibi evet yerini sahipleniyor ve yerini değiştirdiğinizde çok mutlu olmuyor.
Yerini sahipleniyor.
Dolayısıyla bir bitki aslında yerinde sağlıklıysa yerini değiştirmeyin ama yapraklarda sararma varsa, kuruma varsa, hastalıklar görüyorsanız da mutlaka o zaman bitkimizin yerini değiştirmekte fayda var diyoruz.
Bir de can suyu diye bir şey vardır ya hani eker ekmez.
Evet, eker ekmez de hemen mutlaka can suyu vermek çok önemli. Can suyunu da eğer saksılı türleri ekiyorsak kaptan su çıkana kadar veriyoruz.
Ha, öyle mi?
O çok önemli. Evet, mutlaka kaptan su bir şekilde çıksın. Bütün toprağın iyice su emdiğinden emin olalım. Eğer bahçede bir dikim yapıyorsak da o zaman açıkçası ağaçların altına bir çanak oluştursunlar toprakla. O çanağın içi komple su dolana kadar su vermeye devam etsinler. Can suyunun çok olması önemli. Ben genelde bitkilere can suyunu verdikten sonraki 2 gün boyunca da her gün sulama yapıyorum. Bunu da buradan söylemek isterim.
Bize gelen bir uzman vardı, hatırlıyor musun?
Ne ekeceğiz ona?
Ekolojik uzman. Sevin neydi ismi? Abinin. Ha, Erkan Şamcı.
Erkan abi, evet evet.
Erkan abi gelmişti, şey demişti.
Selamlar buradan da Erkan Bey.
Çiçek ekerken yumurta kabuklarını koyun demişti.
Şimdi yumurta kabuklarının şöyle bir avantajı oluyor. Bitkilerin de biliyorsunuz köklerinin aslında biraz hava almaya ihtiyacı var. Şimdi aldığınız bir toprakta, bakın burada göstereceğim. Şöyle beyaz küçük tanecikli yapılar var. Bunlar aslında toprağın hava almasını sağlıyor. Ama eğer böyle bir toprak yoksa, bahçenizden aldığınız normal bir toprakla dikim yapıyorsanız o zaman yumurta kabuğu gibi bunları ezerek kullandığınız malzeme toprağa partikül yapısı sağlıyor. Dolayısıyla toprak daha iyi hava alabildiği için kökler de daha sağlıklı gelişiyor.
Ha, anladım.
Yumurta kabuğunu bu anlamda tavsiye edebiliriz. En çok sorulan diğer konulardan biri de genelde işte bahçe tasarımı yaparken neye dikkat edelim oluyor. Bence denge önemli, simetri önemli. Bahçelerinizde, balkonlarınızdaki kullandığınız fayansların renkleriyle çiçeklerin renk tonu bile aslında çok önemli. Bahçeyi nasıl aydınlattığımız çok önemli bir konu. Akşam saatlerinde daha yoğun kullanıyorsak mesela ben genelde bahçe tasarımı yaparken bitkisel bir aydınlatma yapmayı tercih ediyorum. Daha çok bitkisel kompozisyonu size gösteren ve göz almaktan uzak. Yürüme yollarını aslında gece düşmemeniz için belirtebilecek küçük spotlarla minimal aydınlatmalar da kullanılabilir. Eskisi gibi artık böyle büyük direklerle büyük aydınlatmalar çok fazla bahçeler için tercih edilmiyor.
Ya bize çok mesela orkide geliyor. Nermin Hanım da demiş ki bir saksıda 6 tane orkide hediye geldi. O şekilde mi saklasam, tek tek ayırsam mı? Hep kuruyor orkidelerim, nasıl sulanır?
Şimdi şöyle bir saksıda 6 tane orkide geldiyse muhtemelen büyük bir cam fanus içinde hediye gelmiş olabilir. Orkide bir kere köklerinde yeşil olan, klorofil olan, yani dolayısıyla köklerinden besin üreten bir bitki. Burada gördüğümüz bütün bitkilerden farklı. Dolayısıyla orkidenin mutlaka plastik bir saksıda, Yani geldiği o beyaz hep porselen kapların içine gelir ya Demet Hanımcığım.
Çıplakla çıkarmak.
Oradan çıkartıp köklerin de güneş alabileceği ve güneş alan yarı gölge yerlere koymalarında fayda var. Gölge yerlerde tutmasınlar. Altı orkideyi mutlaka ayırsınlar. Her orkidenin kendi bireysel yerine ihtiyacı var. Çünkü doğada da aslında biz bitki bakımı yaparken hep doğayı kendimize örnek alırız. Ağaçların köklerinde, kayaların üstlerinde orkideler serbest yaşarlar kökleriyle. Dolayısıyla biz şimdi altı orkideyi aslında bir kaba koyup köklerini de birbirine temas ettirince orkideler bir süre sonra istedikleri güneşi ve aslında suyu temin edemiyor oluyorlar.
Anladım.
Orkidelere de ben her hafta mesela kendim banyo yaptırıyorum evde.
Nasıl?
Bayağı <laughs> anlatayım onu da. Şimdi küvette normalde işte biliyorsunuz hani kapatabiliyorsunuz, su gider alanı var. Kapattıktan sonra belli bir alana kadar orkidelerin komple kökü su alacak şekilde su dolduruyorsunuz. Sonra duşlukla beraber yapraklarını yıkıyorsunuz. Böylece tozdan arınıyor, istediği neme ihtiyaç duyuyor.
Aa!
Orkidenin bir özelliği bu bitkiler gibi olmamasının sebebi orkideyi biz böyle normal bir toprağa dikmiyoruz. Ağaç kabuğunun üstüne dikiyoruz aslında. Şimdi ağaç kabuğu da çok su tutmadığı için orkidenin mutlaka yağışa ihtiyacı var. Doğada da zaten orkideler aslında böyle Amazon gibi daha tropik, nemli, birdenbire yağışın çok olduğu yerlerde yaşıyor.
Tropikal, doğru. Bravo.
O yüzden orkidenin tüyosu bu. Bir de orkidelerle ilgili şunu çok soruyorlar. Yılda maksimum kaç çiçek açar? Onu da hemen söyleyelim. Yılda minimum iyi bakılan bir orkide 2 veya 3 kere çiçek verir.
Ay çok nazlı.
Yani bir kere çiçek veriyorsa o aslında çok ideal değil. Nazlı ama çok aslında güzel bir tür. Ne anlamda?
Bizimkisi hep şey ya, mesela mutfakta var benim bir de şeyde, o merdiven boşluğumda.
Evet.
Maşallah da hiç solmuyorlar. <laughs> Yapma gibi duruyor bir de.
Ya şöyle, şimdi orkidenin en güzel tarafı şu, eminim yerini çok seviyordur ve eminim hani yardımcınız da mutlaka çok ilgileniyordur sizle beraber. Çünkü sonuçta düzenli bakım da çok önemli bitki için, canlı bir materyal olduğundan ötürü.
Peki o mesela duşa girmesek üstüne fıs fıs yapsak?
Fısfıs da çok iyi çünkü nem sağlıyor. Onda da herhangi bir problem yok. Fısfısla da herhangi bir su püskürtmesi yapılabilir. Orkidede bir diğer önemli konu da şu. Yani şimdi mesela sardunyalar 3 ay çiçek açar geçerler. Ama orkide yılda 3 kere çiçek açtığında her çiçeği en az 1 ay, 1,5 ay sürgün üstünde kalıyor.
Tabii tabii. Evet.
Dolayısıyla aslında çok uzun çiçekli bir tür olduğu için de çok kıymetli.
Aytuğ bir şey soracağım. En pahalı çiçek hangisi?
Tabii. Yani şimdi pahalılık şöyle, iç mekan bitkileri genelde tropik olduğu için biraz daha pahalı açıkçası. İç mekan boylu türler, hani fidanlıklara gittiğiniz zaman daha pahalı. Çiçek olarak da aslında bitkinin türüne göre değişiyor. Yani şimdi orkideyi mesela anlatayım.
Kaç paraya kadar gidiyor onu merak ediyorum.
3 dallı bir orkide de mesela işte 200 TL'ye temin edebilirsiniz ama daha tropik desenlidir.
Dalı 75 lira biliyorum.
Bunlar mesela daha farklı, tek dallı olunca farklı. Yani tür içinde bile aslında bitkinin kendi güzelliğine göre, sürgününe, dalına göre her zaman fiyatlar değişiyor.
Şunu bitirelim ama ya.
Evet şu şeyin içindeki.
Evet, ağaçlarda da şöyle anlatayım ben size hemen kısaca. Ağaçlarda da tepe çapına bakıyoruz fiyat alırken. Onu da fidanlıklara mutlaka sorsunlar. Gövde kalınlığına bakıyoruz.
Ve aynı zamanda ben mesela bitki sağlıklı mı değil mi diye kontrol etmek için her zaman şöyle bir kök dağılımına bakarım. Şuradan da gösterelim. Bakın mesela bu çok iyi gelişmiş bir sardunya. Kökler komple toprağın etrafını sarmış.
Ne güzel toprak koktu be.
Bir de sardunya da aslında astım hastaları için çok faydalı. Onu da söyleyelim. Solunumla ilgili problemleri olanlar için evlerine dikebilirler. Pencere önünde de çok güzel yaşayan bir tür. Güneşi de çok seviyor. Mutlaka güneş olan yerlere dikelim. Şurada ateş türü var mesela kırmızı. O da güneşi çok sever. Eviniz yarı gölge ve gölgeyse mesela benim kendi bahçem öyle. Ben begonyayı çok severim. Begonyanın en güzel tarafı da Nisan ayından Ekim ayına kadar kalıcı çiçek veriyor olması.
Aa, ne güzel.
Şu an yeni çiçeğe geçtiği için üzeri dolu değil. Ama Ekim ayı sonlarına kadar 6 ay boyunca çok az bakım isteyerek çok güzel çiçek veren bir tür. Her sene onları yeniliyoruz. Bahçelerde genelde mesela begonyanın çiçek dönemi bittiğinde de hercai menekşe ile beraber bir dikim yapmalarını öneririm.
Ne demişler bak. Oya Hanım demiş ki bitkilerin dibine kahve telvesi işe yarıyor mu? Ve solucan gübresi faydalı mı?
Şimdi solucan gübresi çok faydalı aslında ama solucan gübresini ben genelde sebze dikimleri zamanında da öneriyorum. Çünkü çok hızlı toprağa karışıyor. Bugün aslında sebze de getirdik. Bakın domates fidelerimiz var burada, biber.
Aa, onları alayım ben domates fidesini.
Seve seve memnuniyetle.
Hangisi biber? Acı mı?
Şöyle göstereyim. Bakın şuradaki biber. Hayır, bunlar tatlı biberler. Ben size saksıya da dikerim. Eve o şekilde götürebilirsiniz.
Ana kabak çiçeği de var bak.
Ya kabak çiçeğinden mesela dolma yapılıyor. Aslında salatalık ve kabak fidesi çok benzer. Nasıl ayıracaklarını da ben size anlatayım. Orada da çünkü genelde karıştırılıyor. Bu aslında mesela hani kabağa benzetiyorsunuz ama salatayla beraber aslında onların türleri çok birbirine yakındır. Acur da benzer. Mutlaka fidanlıklara sorsunlar, kendileri karar verip almasınlar. Çünkü bazen sadece bir yaprağın kıvrımından biri sebze fidesinin türü değişebiliyor. Bunu da bu şekilde bilgisini vermiş olalım.
Güller çok çabuk şey oluyor ya.
Şu an ektik mi?
Gül gül.
Evet, güller çok çabuk geçiyor çiçekten. O yüzden mesela bahçeye dikerken biz 7 veren gül dikmeyi tercih ediyoruz. Kahveyle alakalı bir soru vardı. Ondan sonra onunla ilgili de hemen cevap verelim. Kahve tabii ki uyarıcı, içinde hani kafein var. Dolayısıyla işte çay ve kahve posalarını attıkları zaman böyle bitkilerde uyarıcı bir etkisi var diye bir inanış var ama aslına bakarsanız bence değil.
Doğru mu?
Çünkü aslında biz gübre kullandığımızda azot, fosfor, potasyum içerikli gübre kullanıyoruz. Dolayısıyla bir yaprak çözüntüsü aslında azot takviyesi yaptığı için bitkiye bu şekilde faydası var. Ben size hemen çok özel bir karışım söyleyeyim. Evdeki, mutfaktaki artan malzemeyle nasıl bir bitki bakımı yapabiliriz diye.
Söyleyin hemen.
Muz kabuğunun içinden potasyum, balığın derisinden fosfor alıyoruz. Aynı zamanda da herhangi bir çürümüş yaprak kalıntısını suya karıştırıp bekletirseniz azot içeriği olur. Bunu yaklaşık bir suyun içinde 2-3 hafta bekletsinler. Çözündükten sonra iyice sulama suyuyla beraber bitkiye versinler. Çok büyük faydasını görürler.
Peki.
Vallahi teşekkür ederiz.
Mis gibi
Şahane.
Ben çok teşekkür ediyorum.
bize çiçeği de diktin.
Çok sağ olun davetiniz için.
Aytuğ Temiz'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biberlerimi bırakma domatesleri.
Sağ ol bilgilerin için Aytuğ'cum.
Hepsi.